2 gün önce bir tane video yüklemiştim. Biliyorsunuz böyle bazı insanlar var. Burada doğmuş, burada yaşamış insanlar böyle eline telefonu alıp bu ülkenin ne kadar kötü olduğunu falan anlatıyorlar. Yani buraya gelenleri resmen korkutuyorlar. Ben de bir tane video yapmıştım. Karşılık vermiştim. Kesinlikle yanlış diye. Zaten şu yorumu görüyorsunuz. Ben de zamanla buranın kötü tarafını falan söylüyorum, şey yapıyorum ama bu ülke sanki savaştaymış gibi, sanki böyle ne bileyim bir Afrika ülkesiymiş gibi anlatıyorlar ya, ben ona gıcık oluyorum. Bakın, hak veriyorum. Bu ülkenin güneşi yok, yağmuru çok, dedikodusu hiç yok. <laughs> Şaka maka bir yana da genelde burada doğanlar şunu diyor. İşte Londra veya İngiltere eski İngiltere değil. Londra'yı falan İngiltere'yi beğenmiyorsunuz ama şu an her yer öyle. Bakın bu eski Paris, şimdiki Paris. Eski New York, şimdiki New York. Eski Roma, şimdiki Roma. Eski İstanbul, şimdiki İstanbul. Belki farkında değilsiniz ama dünya çok değişti. Dünya bir tane pandemi atlattı. Onun dışında şu an dünyada belki farkında değilsiniz ama savaş var. İkinci savaş başlamak üzere. Dünyada hiç bu kadar insanlar yerlerinden edilmedi. Hiç bu kadar batıya göçmen akını olmadı. Bunları göz önünde bulundurarak hala Londra'nın en iyi şehirlerden biri, en iyi ülkelerinden biri olduğunu düşünüyorum. Bakın siz bir ülkeyi neyle kıyaslıyorsunuz bilmiyorum ama dünya genelinde bu ülkenin ilk onda 4 tane üniversitesi var. Bu az buz değil. Ondan sonra geçen Şubat 2024'te Londra, şu beğenmediğiniz Londra dünyanın en akıllı, en sürdürülebilir şehri seçildi. 9 kriter üzerinden. Bunlardan bir tanesi işte ulaşım, işte yönetim. Bakın kendiniz bakın. Ben zaten şey bırakacağım oraya. Yani tamam bak anlıyorum, Türkiye'den kopamamış olabilirsiniz. Ben de daha Türkiye'yi özlüyorum. Ama Türkiye'yi özlüyorum diye burayı gömmenin bir anlamı yok. Hem ne demiş büyük usta?
Ama dünyanın en güzel yerini sevmezsen orası dünyanın en güzel yeri değildir.